Herkese selamlar. Forflies Türkiye'nin yeni bir Bitcoin videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin fiyatı hakkında konuşacağız. Çünkü dünkü videoda söylediğim e, bu üçgensel bölge formasyonunu yukarı yönlü kırmayı başardık. Bu aradaki dünkü videoyu izlemediyseniz o videoda sizlerle uzun vadeli anlamda e, önemli bilgiler verdim. O videoyu da izleyebilirsiniz. Bu videoda sizlerle biraz daha önümüzdeki haftaya odaklanmaya çalışacağız. Bugün pazar gecesi sabah, pazartesi sabah olacak. Dolayısıyla bu hafta bizi e, güzel bir fiyat hareketi bekliyor olabilir. Direkt Bitcoin grafiğine bakalım isterseniz. Burada gördüğünüz gibi şu an üç kere bu otuz iki otuz bin dolardaki direnci e, denedik. Yani bu dört gün içerisinde bu seviyeleri denememiz bu arada e, birazcık iyi bir şey oldu bizim için ve yukarı yönlü e, gücünü arttırdı diyebilirim Bitcoin için. Burada olumsuz bir şey söyleyemem ve belki de bu sefer üçüncü kez denediğimiz için daha yukarı seviyeleri görebiliriz. Ama bu tabii ki demek olmasın Bitcoin'de her şey bitti, Bitcoin kırk bin dolara doğru hareket edecek. E, çünkü önümüzde gerçekten önemli ve önemli dirençler var. Ve aslında eğer yukarı doğru hareket edeceksek bile pek çok insanın e, bazı seviyelerde ben short açmasını bekliyorum. Short pozisyon açılabilecek güzel seviyeler var. E, bu arada long short demişken burada gördüğünüz gibi Bybit'te şu an long short oranları bir birazcık temizlendi diyebilirim. yüzde elliye yüzde elli durumdalar. Bunun sebebi de şurada yaşadığımız garip fiyat hareketi. Hatırlarsanız Bitcoin çok hızlı şekilde beş dakika içerisinde bin dolar değer kaybetmişti. O hareket aslında pek çok insanı likidite etti ve marketi biraz sıfırladı. Burada gördüğünüz gibi hala longlarımız fazla ama bunlar önceden yüzde altmış beşlere yakındı. Bayağı bir azaldı bu oran. Binance'ın Top Traders kısmında, Binance'ın Retail kısmında, Bybit'in, e, genel olarak Bybit üzerinde bu oranların azalması bizim için iyi oldu. Korku ve açgözlülük endeksi de altmışta mükemmel diyemem ama o kadar da kötü bir durumda değiliz. Dolayısıyla buralarda aslında biraz güçlü gözüküyoruz. E, yani kısa vadede bence yükseliş devam edebilir. Şimdi buradaki bu grafiği göstermek istiyorum. Aynı Bitcoin grafiği bu arada, kafanız karışmasın. Sadece daha az işaretli hali. Burada gördüğünüz gibi şu an bu bölgenin en üstündeki dirence kadar çıkacağımız neredeyse kesin diyebilirim. Bunu da aslında yaşamamızın sebebi burada gördüğünüz gibi dört gün içerisinde neredeyse yüzde yirmi altılık mı bir değer kazancı yaşamıştık ve Bitcoin fiyatı burada birazcık yatay hareketlere girdi. Burada görebiliyorsunuz zaten ne kadar hızlı yaşadığını, bir yükseliş yaşadığımızı. Onun haricinde bu on yedi bin dolarda yükselişe başladığımız zaman da bu arada hızlı bir yükseliş yaşamıştık. Burada görebiliyorsunuz yüzde yirmiye yakın bir değer kazandık sadece üç dört gün içerisinde. Orada da biraz yatay bir hareketler yaşamıştık daha sonra o pump'ın sonrasında. Şu anda yatay hareketler yaşıyoruz. Bu düzeltmelere ihtiyacımız var zaten, çünkü çok hızlı yükseliş yaşadığımız zaman her zaman söylüyorum sizlere, e, iki şekilde düzeltme yaşayabiliyoruz. Ya fiyatta düşüşle ya da zamanda bir e, düşüşle, yani uzun bir zaman sürecinde dirençle destek arasında sıkışmış kalarak. Şu an dirençle destek arasında sıkışmış durumdayız gördüğünüz gibi ve şu an tekrar dirence yaklaşıyoruz. Burada pek çok insanın, en azından günlük trade yapan insanların short pozisyonu açacağı, açmakta kendine güvendiğini düşünüyorum ben. E, çünkü daha, daha bir kere denedik bu direnci ve henüz e, burada kırılım gelmeyeceğini düşünüp de short pozisyonu açacak olan insan sayısı gerçekten çok fazladır. Bu, e, bu arada bu seviyenin üzerine hafif biraz çıkıp da biraz deviation, yani bir anomali yaşayabiliriz. E, böylece insanlar, short pozisyonu açan insanlara da likidite etmiş oluruz. O yüzden burada eğer bir short pozisyon açacaksanız stop loss'unuzu gerçekten düzgün şekilde koymalısınız. Zaten gördüğünüz gibi bu seviyede bu arada büyük bir seviye. Eğer buradan bir red yersek de şöyle bir düşüş yaşayabiliriz. Yani, yani çok en en alttaki desteğe kadar değil de e, seviyemizin tam ortasında bir yer bulabiliriz diye düşünüyorum. Orası olmazsa da yirmi yedi bin dolar, yirmi yedi bin beş yüz dolar bizim için bir sonraki destek seviyesi olacaktır. Oraya kadar bir short pozisyon açabilecek insanlar var. E, siz de onlardan biriyseniz şu e, stop loss'unuzu koyarken özellikle otuz üç bin doların üzerine koymaya dikkat ederseniz bence sizin için daha sağlıklı olur. Ee, burada söylemek istediklerim bu kadardı. Bir de e, indikatörlerimize bakalım isterseniz. Burada bir saatlik grafikte Ichimoku bulutu tabii yine her zamanki gibi mükemmel bir sonuç çıkartmış bizlere. Burada iki kere destek bulduk. İkinci desteğimizde de tam ucuna geldiğimizde gördüğünüz gibi güzel bir pumpla sonuçlandı bu Ichimoku bulutundaki durum. O yüzden burası beni pek fazla şaşırtmadı. İndikatörlerimiz güzel durumda. Birazcık daha uzun vadeli baktığımız zaman da uzun vadeli durumda, yani en azından e, günlük grafikteki Ichimoku bulutumuz tekrar yeşile dönüyor nihayet. Ee, önümüzdeki cumartesi günü yeşile dönmüş olacak. O yüzden önümüzdeki cumartesiye kadar yüksek bir düşüş görmezsek de Mayıs ayının başlamasıyla güzel bir sonuca ulaşacağız e, Ichimoku bulutunda. Bu arada Mayıs ayında iPhone on dört Pro Max çekilişimiz de devam ediyor. Bu çekilişe katılmak için de tabii ki Bybit'e benim linkimden kayıt olabilirsiniz. O onun haricinde de Bybit'e benim linkimden kayıt olduğu zaman otuz bin dolar bonusla erişebiliyorsunuz ve bütün altcoin'leri trade edebiliyorsunuz. Altcoin'lerin analizlerini de Forflies Daily kanalında ve bu kanalda sizlerle Türkçe şekilde paylaşıyorum. O yüzden o iki kanalda da abone olabilirsiniz. Forflies Daily İngilizce kanalımız ama orada daha hızlı şekilde ve bütün altcoin videolarına ulaşabiliyorsunuz. Altyazılarla izlemek istiyorsanız ve o kanalı da bence kesinlikle takip edebilirsiniz. Dediğim gibi Bybit'e de benim linkimle kayıt olursanız otuz bin dolarlık bir bonusları var. Ee, kendilerini zaten artık açıklama bile gerek yok. Bybit'in e, piyasadaki bilinirliği gerçekten fazla. E, o yüzden Bybit'te yeni bir hesap açmayı düşünüyorsanız ya da daha önce hiç hesap açmadıysanız benim linkimden güzel bir bonusla kayıt olabilirsiniz diyeyim. E, bunu hatırlattıktan sonra videomuza devam edelim isterseniz.
Şimdi tekrar videomuza devam ettiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi az önce söylemiştim zaten sizlere. Burada bir anomali yaşama ihtimalimiz çok yüksek. Ee, buradaki direnci kırdıktan sonra insanların likide edebilmek için fiyat birazcık daha yukarı gidip, e, pek çok insanın stop loss'unu bozabilir ve oradan sonra tekrar fiyat aşağı doğru düşmeye başlayabilir alttaki desteğimize kadar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor ve bir stop loss'unuzu koyacaksanız bu seviyenin en azından yüzde üç ve üzerine koymanız sizin için çok daha faydalı olur. Eğer bir short pozisyon açmayı düşünüyorsanız. Long pozisyon açmayı düşünüyorsanız zaten dert etmeniz gereken şeyler şu an farklı. Gördüğünüz gibi zaten önemli bir direnç bölgesi var karşımızda. otuz iki bin dolardan kırk bin dolara kadar uzanıyor bu bölge. Buradaki dikdörtgensel sarı bölgeyle işaretlediğim yer. Ee, bazı insanlar bu arada böyle gösterince çok fazla anlamıyor. O yüzden bunları sizlere hem indikatörlerle hem de, e, sıfırdan bir grafikle göstermek istiyorum. Ee, şimdi videonun bu devamında sizlere bunu yapayım isterseniz. Böylece daha net bir şekilde neden burada direnç göreceğimizi anlayabilirsiniz. Şimdi birkaç tane indikatör kullanacağım. Bunlardan birisi V P V R aracı. V P V R aracının kanalda videosu var zaten, bilmiyorsanız zaten kıs-, birazdan kısaca açıklayayım. Daha önce yapılan trade'lerin hacimlerini gösteriyor bu araç. Nerede destek ve direnç göreceğimizi tahmin etmemize çok yarıyor. Yani zaten az çok o videoyu izle-, izlerseniz ne işe yaradığını öğrenebilirsiniz. Birazdan zaten anlayacaksınız. Ee, videonun başında kullandığım bu Ichimoku bulutu, yeşil ve kırmızı bu böyle bölgeleri gösteren indikatör de sizlere nerede destek direnç göreceğimizi gösteriyor ve biraz geleceği tahmin ediyor. Ee, E M A çizgileri de aynı şekilde böyle bütün indikatörleri sizlere kanalda ayrı ayrı videolarda açıkladım. Hangi indikatörü hangi senaryoda kullanacağınıza dair çok güzel videolar çektim. Forflies V I P grubunda da İngilizce bir şekilde eğer eğitim almak istiyorsanız bu teknik analiz konusunda sizlere teknik analizi yüzde doksan beş oranında öğretiyoruz arkadaşlar. Ee, bütün detaylarıyla. O yüzden o eğer İngilizceniz varsa katılmak istiyorsanız Forflies V I P'ye katı kayıt olursanız hem yaptığım trade'leri anlık olarak öğrenebiliyorsunuz hem de böyle güzel bir kursa erişim sağlayabiliyorsunuz. Şu anda güzel bir indirimimiz var. Oraya kayıt olabilirsiniz. Şimdi tekrar isterseniz bu kamerayı falan kapatayım. Neden bu otuz bin dolarla kırk bin dolar arasında dirençler var? Onlardan bahsedeyim. Şu an bulunduğumuz bölge de bir direnç bölgesi. Ee, burada gördüğünüz gibi mesela bizim destek bulduğumuz nokta V P V R aracımızda aşırı fazla hacimin olduğu bir nokta arkadaşlar. Orada bir destek noktası bulacağımız, bulacağım, bulabileceğimize bunun çok yüksek bir ihtimal olduğunu sizlere söylemiştim zaten. Bu indikatöre bakarak söylemiştim. Ee, şu anda otuz sekiz bin dolarda çok çok önemli bir direnç olacak. Bunu göreceğiz diyorum. Ee, bunu da bu indikatöre bakarak söylüyorum. Bir şu ayarlarını yapayım isterseniz, birazcık şeffaflaştırayım. otuz sekiz bin dolarda kırmızı çizgimiz ve V P V R aracımızın kontrol noktası oluyor bu arkadaşlar. Yani, e, hacimi altın oranla hesaplayınca bir o orta nokta çizmek için kullanıyorlar. E, yani hesaplamaları var da Size önemli olan şey bu kırmızı çizginin nerede olduğunu görmeniz. otuz sekiz bin dolarda şu an. Bunun sebebi de orada çok büyük bir hacim var ve market genelde o seviyeye geldiği zaman, e, ters yöne bir harekete başlıyor. Bunu şurada gördük mesela otuz sekiz bin dolara ilk geldiğimizde tekrar otuz bin dolara doğru bir düşüş yaşadık. Oradan sonra otuz bin dolardan sonra çıkmaya başladık. otuz sekiz bin dolara her geldiğimizde bir sekme yaşadığımızı ve otuz sekiz bin doların aşağısına düşersek çok hızlı bir düşüş yaşadığımızı görebiliyorsunuz. otuz sekizin üzerine çıktığımız zaman da çok hızlı bir şekilde, e, elliye doğru bir hareket ettiğimizi burada görebiliyorsunuz. E, pardon, otuz ile kırk arasında diyeyim arkadaşlar bu bölge. Zaten, e, aslında burada dikkat etmemiz gereken şey otuz ile kırk arasındaki bölgenin haricinde, e, otuz ile kırk arasındaki yapılan trade'lerin hacimleri. Sol tarafta görebiliyorsunuz. Bu bölgede çok fazla böyle, e, kırmızı mavi şeyleri görüyorsunuz ekranın sol tarafında. Onlar hacimleri kastediyor ve şu an bulunduğumuz bölgedeki aslındaki hacimlerle kıyaslayınca ne kadar devasa olduğunu anlayabiliyorsunuz. E, bu belki de kriptoya ilk girdiğiniz zamanlar olabilir buralar. O zaman insanların çoğu kriptoya girmişti ve piyasada devasa bir trade hacmi görüyorduk o zamanlarda. Burada aşağıdaki bölgeyle kıyaslayınca zaten neden bu kadar fazla bir direnç göreceğimizi anlayabilirsiniz. Buralarda yapılan trade'lerin hacimleri, e, böyle çok büyük bir, e, se-, şeyler yok. Spike'lar yok buralarda ama hepsi çok büyük arkadaşlar. Özel, yani otuz bin dolar da çok önemli, otuz sekiz bin çok önemli, kırk bin çok önemli. Bu iki bölgeyi kıyasladığınız zaman zaten, e, neden aradaki, e, aradaki trade'lerin hacimlerinin farkını kıyasladığınızda neden bu kadar fazla direnç göreceğimizi, e, beklediğimi anlayabiliyorsunuzdur diye umuyorum. O az önce çizdiğim, e, sarı bölge kutusunun da direnç mantığının anlamı bu. Burada, e, market genelde bayağı bir konsolide görmesi gerekiyor ve genel olarak piyasanın da iyi olması gerekiyor. Eğer haftaya F E D toplantısı üç Mayıs günü, haftaya bile değil artık zaten çok fazla gün kalmadı, neredeyse iki gün sonra. iki gün sonraki F E D toplantısında, e, kötü bir sonuç bekle alırsak, mesela sıfır elli baz puan bir artış gelirse bu, burayı kırabileceğimizi düşünmüyorum ben açıkçası. Şu an bu haftanın ana konusu F E D toplantısı olacak. Eğer F E D toplantısında faizde bir artırım görmezsek, hatta bir düşüş görürsek, emin olun piya-, Bitcoin bu, burayı kırabilir. Burayı kesinlikle kıramaz demiyorum. Ama buralarda önemli bir desteğe ihtiyacımız olacak. Önemli bir ma-, yani insanları tekrar hype'layacak ve Bitcoin alımına yönlendirecek gelişmeler görmemiz gerekiyor. Yoksa buraları kırmamız en azından kısa vadede zor gibi gözüküyor benim için açıkçası. Ee, tabii sizin fikirleriniz neler bilmiyorum. Bu arada, e, fa-, faiz fikirlerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben açıkçası, e, bu konu hakkında ayrı bir detaylı video çekip sizlere bir şeyimden bahsedeceğim.
E, o yüzden kanala abone olup videoya like atarsanız da e, yarınki videoda bu faiz toplantısı ve F O M C ile ilgili görüşlerimden e, faydalanabilirsiniz. İsterseniz şimdi bu e, Bitcoin'de bu hafta bizi neler bekliyor onlar hakkında konuşalım. Şimdi kısa vadeli e, hakkında konuşurken de yine V P V R aracı çok önemli bir konumda. Çünkü burada gördüğünüz gibi bir tane mavi çizgi var. Bu mavi çizgi e, orada rastgele bir şekilde durmuyor. Bitcoin daha öncesinde, yani bir iki hafta önce tam o noktada bir tepe noktası oluşturmuştu gördüğünüz gibi. Ve o mavi çizgiyi şimdi sarı çizgi olarak tekrar işaretledim grafiğimize. Ve biraz grafiğe yakından baktığımız zaman burada ne kadar önemli olduğunu görebiliyorsunuz zaten. Bitcoin bu mavi çiz-, sarı çizginin üzerinde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Güçlü bir konumda. Ama e, bu sarı çizgi aslında şu an tam iki destekle direncimizin arasında kalmış durumda. Bu bölgenin tam ortasında gördüğünüz gibi. Bitcoin eğer bu bölgenin ortasının üzerinde kalabilirse, yani şu an olduğu seviyelerde kalabilirse pek bir sıkıntı görmüyorum ben. Hatta bu durumun Bitcoin'in yükselmesine sebep olabileceğini düşünüyorum. Ama Bitcoin eğer buraların altında kalırsa, yani bu çizginin tekrar şu bölgeye düşerse, alttaki bölgeye düşerse de Bitcoin'de daha büyük bir düşüşün gelebileceğini düşünüyorum. Bu birazcık daha bizi e, göreceğimiz şeyler. Burada konsolide görmemizde çok büyük bir sıkıntı yok arkadaşlar bu arada. Uzun bir süredir yükseliş yaşadık. Büyük bir yükseliş yaşadık. Bir sürede e, konsolide görmemiz, yanal hareketler yapmamız bizim için çok çok büyük bir problem olmaz diye düşünüyorum. Eğer aşağı doğru düşmeye başlarsak e, Bitcoin'de bu arada bizi destekleyecek çok önemli bir indikatör var. Gördüğünüz gibi Ichimoku bulutu. Bu dediğim indikatör bu arada az önce söylediğim indikatör. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in e, eğer iki gün bir hafta boyunca bir pardon iki buçuk hafta daha buralarda kalabilirsek bu seviyelerde ve Bitcoin tekrar yirmi altı bin yirmi yedi bin bandına doğru düşerse burada Ichimoku bulutunda yine bir destek bulacağız. En son Ichimoku bulutunda bir destek bulabileceğimizi söylemiştim sizlere ve o zaman o, eğer o trade'i yaptıysanız benim gibi yüzde dört yüz bir kar elde edebilirdiniz. Yine böyle bir yükseliş bulabileceğimizi düşünüyorum ben. yüzde dört yüz belki çok abartı bir rakam ama o zaman ben sizlere böyle bir yükseliş geleceğini söylediğimde sizler yorumlarda, genel olarak sizler demeyeyim de bazı YouTube'a video çeken arkadaşlar benimle dalga geçmişlerdi. Böyle bir şeyin olamayacağını, Bitcoin'in on bin dolara gideceğini söylemişlerdi. Ama ben haklı çıkmıştım. Yine haklı çıkacağım. Muhtemelen bu arada bu videoyu yine izliyorsunuz siz. Ee, en azından kendinizi geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Öyle düşünün. Burada eğer tekrar bir on bin, e, benim dediğim seviyelerde yirmi yedi bin bandında tekrar böyle bir destek bulabilirsek de yukarı doğru hareketimiz yüzde dört yüz oranında olursa isterseniz nasıl bir fiyat seviyesi bekliyor ona bakalım. E, hatta şu an Cetvel çalışmadı bile. Yani yeteri kadar göstermiyorum. Gördüğünüz gibi bize kırk bin dolar gibi bir hedef bekliyor. Buraya kadar bir yükseliş açıkçası beklemiyorum ben. Çünkü o zamanki yükselişle kıyaslamak biraz zor gibi. Ama sadece buraya kadar değil de bunun yarısı oranında bir yükseliş yaşasak bile bu bile Bitcoin'i çok çok önemli bir fiyat seviyesine götürecektir. kırk bin dolar, e, evet dediğim gibi bu arada önemli bir seviye ve oraya doğru hedefi olan bir formasyondayız biz. Bu yaşanmaz demiyorum ama e, birazcık da realistik bakmak lazım. Çünkü dediğim gibi buralarda önemli dirençler var. Eğer sadece yüzde iki yüzlük bir yükseliş, e, pardon yüzde dört yüz diyorum arkadaşlar, kafamı karıştı, rakamları yanlış söyledim. E, sadece o zamanki yükselişin yarısında bir yükseliş yaşasak bile bize otuz beş bin bandında bir e, fiyat hareketi bekliyor ve tekrar otuz beş binden çıkarsak ve otuz beş binden mesela otuz iki bine geri düşersek, otuz iki binde bir destek bulursak da e, Bitcoin merdiven olarak tekrar yukarı çıkmaya devam edebilir. Böyle bir şey olursa da tabii ki e, Bitcoin sağlıklı fiyat hareketine devam eder. Bu da tabii ki istediğimiz bir şey. Böyle bir şey olursa ayrıca altcoin'lerde de güzel hareketler bizi bekliyor olabilir. O yüzden altcoin videolarını izlerseniz oralarda yapacağım trade'leri de öğrenebilirsiniz. Ee, dediğim gibi Bybit'e benim linkimden kayıt olursanız hem on yedi Mayıs'a kadar iPhone on dört Pro Max çekilişinden faydalanabilirsiniz. iPhone on dört Pro Max çekilişimizde iki tane iPhone veriyoruz. Ee, ve bence gayet çok fazla kişi katılmadığı için de kazanma şansınız yüksek gibi geliyor bana. Bitcoin'de fırsatlar devam ediyor. Bu fırsatları O K X'te de değerlendirebiliyorsunuz. otuz bin dolarlık da orada bonusumuz var. Genel olarak bugünlük Bitcoin hakkındaki fikirlerim bunlardı. Ee, üç Mayıs'taki F O M C toplantısı bizi belirleyecek şeylerden birisi ve bir süre daha buralarda kalabilirsek tekrar Ichimoku bulutunda bir destek bulup, e, Bitcoin'de devasa hareketimize devam edebiliriz gibi geliyor. Videoyu tek cümlede <laughs> özetlemem gerekirse tam buydu arkadaşlar. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi Forflies Daily kanalına ve Bybit'e benim linkimden kayıt olursanız çok sevinirim. Ee, bunu da tekrar hatırlattıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.